Çocuklar merhaba. Bugünkü dersimizde 7. sınıfların ilk dil bilgisi konusu olan fiillerin anlam özellikleri üzerinde duracağım. Dersimize başlayalım. Öncelikle fiilin ne olduğu, yani eylemin ne olduğu ile ilgili bir açıklama yapalım. Eylem, fiil dediğimiz şey çocuklar iş, oluş ve durum bildiren, buna hareket de ekleyebiliriz. İş, oluş, durum ve hareket bildiren sözcüklere fiil, eylem denir. Biz fiilleri eylemlere nasıl ayırıyorduk diğer sözcüklerden? Mastar eki olan mak meki getirerek. Yani örnek koşmak, gitmek, yazmak, atmak, gülmek gibi kelimeler iş, oluş, hareket anlamı taşıdığı için ve mastar halinde söylenebildiği için koşmak, gitmek, gülmek, uyumak gibi bu tür kelimeleri biz ne diyoruz? Fiil. Eş anlamlısı olarak da ne diyoruz? Eylem diyoruz çocuklar. Önce bunu belirtelim. Ve biz anlamlarına göre, bakın anlamlarına göre diyorum. Yani yapısına göre değil fiillerin. Çekimi falan değil. Oraya sonraki dersimizde bakacağız inşallah. Anlamlarına göre fiiller iş, oluş ve durum fiilleri olmak üzere içerilir. Yani biz fiillerin anlam boyutunu değerlendireceğiz. Şimdi birincisi iş kılış fiilleri. Çocuklar öznenin bir nesneyi etkilediği fiillerdir. Yani bir özne vardır. Eylem varsa işi yapan veya yapan şahıslar, varlıklar. Nesneyi etkiliyorsa bu tür fiilleri biz iş ya da diğer adıyla kılış fiil diyoruz. Bu fiillerde öznenin yaptığı işten etkilenen bir nesne, varlık vardır çocuklar. Bu çok önemli bir şey. Yani öznenin yaptığı işten etkilenen bir nesne, yani bir varlığın olması gerekiyor. Yani kısaca nesne alabilen, burası önemli. Nesne alabilen fiillere biz iş kılış fiili diyoruz. İlla cümlede nesne olacak diye bir kaide yok kelime olarak. Yani bazı fiiller nesne alabilir, bazı fiiller nesne almaz çocuklar. Buna göre ayıracağız biz. İş kılış fiilleri nesne alır. Yani öznenin yaptığı işten etkilenen bir nesne varlık vardır. Bir cümlede özneyi yani işi yapanı bulmak için yükleme biz ne diyoruz? Kim ne sorularını soruyoruz çocuklar. Yani işi yapan kim veya ne veya kim veya neler, kimler neler diye de sorabiliyoruz. Özneyi bulduktan sonra yapılan işten etkilenen bir nesne olup olmadığını bulmak için de yükleme biz ne, neyi, kimi sorularını sorarız. Yani özneyi bulduk, işi yapan kim, gerçekleştiren veya kimler bulduk. Sonra yükleme ne sorusunu, neyi ve kimi sorularını sorarak öznenin yaptığı işten etkilenen bir nesne varlık var mı onu bulabiliriz bu şekilde. Bakın bazı fiiller nesne alabilir demişim. Az önce de söylemiştim. Bu fiilleri biz iş kılış fiilleri diyoruz. Hemen örneklere geçelim. Bakın annem bize kitap okudu. Okumak çocuklar yüklem, çekimli fiildir burası. Ayrıca yargı bildirir. Kim okudu? Annem. Özneyi bulduk. İşi yapan kişi annem. Varlık. Şimdi bakıyoruz okumak eylemi Nesne alır mı? Ya da annemin yaptığı işten etkilenen, annem okumuş, işi yapmış, etkilenen bir varlık, nesne var mı? Varsa buradaki okumak eylemi ne diyeceğiz? İş kılış fiili diyeceğiz. Soralım. Neyi okudu ya da ne okudu? Kitap okudu. Bakın burada kitap kelimesini görüyorsunuz çocuklar. İşi yapan annem, işten etkilenen öge kitap. Ne okudu diye sorduğumuzda ne, neyi, kimi sorularını sorabiliriz. Az önce şurada belirtmiştim. Bunlar nesneyi buldurur cümlede. O zaman işi yapan annem, işten etkilenen öge kitap. Biz buraya ne diyoruz? Nesne olduğu için bu isim. Buradaki okumak eylemini biz anlam bakımından iş, kılış fiili diyoruz. İkinci örnekte kardeşim evin camını kırdı. Bak, kırmak yüklem, yargı bildiren unsur. Kıran kim? Kardeşim. İşi yapan da kardeşim, özneyi buldum. Neyi kırdı? Bakalım işten etkilenen öge var mı? Kırılan ne? Evin camı. Yani işten etkilenen buradaki evin camıdır. O zaman evin camı ne olur? Nesne olur. Neyi sorusuyla buldum. O zaman kırmak eylemi nesne alabildiği için veya nesne aldığı için ne diyoruz? Anlam bakımından iş, kılış fiili diyoruz çocuklar. Bakın burada örnekler yazdım yine. Bir fiilin iş fiili olması için mutlaka cümlede nesne bulunması gerekmez. Bu da önemli bir nokta çocuklar. Yani biz buradaki iki örnekteki gibi illa nesne bulacağız diye bir kaydı yok. Yükleme bakarız. Nesne olmayabilir cümlede yani. Bunu da belirtmek istiyorum. Mesela çocuk hiç durmadan yedi diyorsun. Bakın diyoruz. Çocuk hiç durmadan yedi. Yedi yüklem, yargı bildiren unsurdur. Yüklem diyoruz biz tabii ki buna. Yiyen kim? Çocuk, özneyi de bulduk. Peki nesne var mı? Şu anda kelime olarak yok. Ama biz buraya mesela ne yedi desek, örnek veriyorum elma diyebilirim. Yani ben burada bir nesnenin varlığını bu şekilde kafamdan tamamlayabilirim. Yani bir insanın, birinin, bir şahsın, bir kişinin yemesi için bir nesneye ihtiyacı vardır mantık olarak. O zaman yemek eylemi çocuklar kesinlikle anlam olarak iş kılış fiildir. Yani burada elma olmuş olmamış önemli değil. Ya da mesela neyi yedi diye de sorabiliriz. Yine aynı şekilde mesela neyi yedi? İşte ne diyelim? Ekmeği ek de getirebiliriz. Bu şekilde yine bir nesne yazabiliriz. Demek ki yemek eylemi nesnesine göre, doğru mu? Ne diyoruz? İş, kılış fiil diyoruz. Yani nesnesine göre derken nesne alabilirliğine göre diyelim. İş, kılış fiili oluyor. Burada çocuk özne, çocuk yemek yiyor. Yaptığı işten etkilenen burada herhangi bir kelime şekil olarak yok ama biz bunu kafamızdan tamamlayabiliriz. Az önce de söylemiştim. Bazı yargı bildiren unsurlar yani yüklemler Nesne alabilir. Alabilir. Her yüklem, her çekimli fiil ya da yargı bildiren sözcük ya da öznenin yaptığı işleri etkilenen bir nesne olacak diye bir kaide yoktur çocuklar. Bunu belirleyelim. Ne yaptım? Ne yedi diye sordum. Elma yazdım, kafamdan bir nesne getirdim. Ya da neyi diye sordum. Ek getirdim. Ekmeği dedim. Yedi. Olabilir. O zaman yemek eylemi burada, yani yüklemimiz nesne alabilir. O yüzden buradaki yedi yüklemimiz fiildeki anlam özelliğine göre nesne alabilir olmasına göre ne diyorum? İş kılış fiili diyorum çocuklar. Burada bakın örnekler yazdım. Pratik olarak da bir şey söyleyeceğim. İlla dedim ya az önce cümlede nesne olacak da bir kaydı yok. Bakın görmek kelimesi mantık olarak bizim görmemiz için bir nesneye ihtiyacımız var veya varlığı. Bunların önüne mesela çocuklar pratik olarak ben işaret zamiri olan onu getirsem nasıl olur? Onu. Yani burada az önce yazdım ya, burada ekmeği, elma diye yazmadan onu kelimesini getirsem işaret zamirini. Buradaki işaret zamiri bir nesnenin varlığın yerine geçer. Çünkü işaret ediyoruz. Bunu getirsem hiç buraya başka bir varlık yazmaya gerek yok. Bakın onu görmek, onu gördü. Oluyor. Demek ki iş kılış fiili. Onu sordu. Onu dikti, dikmek. Onu attı. Onu aldı. Onu bekledi. Görüyor musunuz çocuklar? Yani buraya buradaki gibi ekmek veya işte elma veya başka bir varlığı nesne yazmamıza gerek yok. Pratik olarak onu işaret zamirini getirdiğimizde buradaki fiillerin önüne bakın nesne alabilirliklerini görüyoruz. O zaman buradaki görmek, sormak, dikmek, atmak, almak, beklemek eylemleri ne diyoruz? Anlam özelliğine göre, nesne alabilir olma özelliklerine göre iş, kılış fiili diyoruz çocuklar. İş kılış fiilleri bunlar. İkinci örneğime geçiyorum. İkinci bölüme geçelim. O da çocuklar durum fiilleri. Bakın durum fiillerde az önceki iş kılış fiillerinin tam tersi. Öznenin süreklilik gösteren bir durumunu anlatır bu fiiller. Yani bir durum vardır ortada. Az önceki gibi eylemde iş, oluş, hareket anlamı nedir? Yoktur ve nesne almaz bu tür fiiller. Bakın durum fiillerinde öznenin yaptığı işten etkilenen bir nesne varlık yoktur dedim. İş kılış fiillerinde nesne vardı. Durum fiillerinde nesne yok. Yani iş kılış fiilleri yargı bildiren unsur nesne almaz çocuklar. Bu yüzden de durum fiillerinde fiile sorduğumuz ne, neyi, kimi sorularından birine cevap alamayız. Bu sorularda biz cümlede nesneyi buluyoruz. İş kılış fiillerini buluyoruz. Nesne alıyor, biliyor mu, alamıyor mu? Onlara bakıyoruz. Demek ki durum fiillerinde nesne yok. Bu soruları sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Örnek vereyim. Dün gece erkenden uyumuşum. Bakın. Uyuyan ben. Bakın özneyi buldum. Uyuma işinden etkilenen bir unsur yok.
Çocuklar, yani bir insanın uyuması için herhangi bir varlığa, nesneye ihtiyacı yok. Ve uyuma işi şurada demiştim ya, öznenin sürekliliği var diye. Yani uyuduğumuzda uyuma işlemi bir süre devam eder. Hani bu da bir ipucu olarak söylemiş olayım bunda. Bilin lütfen. Bakın zaten ne uyumuşum? Nesne yok. Neyi uyumuşum? Yok. Kimi uyumuşum diye cevap alamam. Demek ki uyumuşum fiili nesne almadığı için ne diyoruz? Anlam olarak durum fiilidir. Bazı eylemler nesne almaz. İş kılış fiilleri nesne alabiliyordu. Ama bazı eylemleri bizim gerçekleştirmemiz için herhangi bir nesneye ihtiyacımız çocuklar yoktur. Bakın gülmek. Bir insanın gülmesi için herhangi bir nesneye ihtiyacı yok. Onu gülmek. Bakın. Olur mu? Olmaz. Onu uyanmak olmaz. Onu gitmek olmaz. Onu yatmak olmuyor. Onu uzanmak olmuyor. Bu eylemleri gerçekleştirmek için herhangi bir nesneye ihtiyacımız yok çocuklar. Buraya onu diye yazsak bile, yani nesnenin yerine onu işaret zamirini getirsek bile bakın anlam bakımından bir uyumsuzluk söz konusu. Demek ki buradaki eylemler herhangi bir nesne almaz. O yüzden onu işaret zamirini buraya getiremeyiz. O zaman buradaki az önce saydığım eylemler anlam özelliğine göre durum eylemidir çocuklar. Nesne almadıkları için. Geldik üçüncü fiil özelliğimize. Oluş fiilleri çocuklar. Oluş. Öznenin kendi iradesi dışında geçirdiği değişimi bildiren fiiller. Öznenin kendi iradesi, yani kendi isteği dışında geçirdiği değişim. Çocuklar bu kelime önemli. Değişim kelimesi. Yani öznede değişim meydana gelmeli. Oluştan bahsediyorsak eğer. Oluş fiillerinde daha çok zaman içerisinde kendiliğinden olma söz konusudur. Zaman içerisinde kendiliğinden olma. Yani müdahale edilmiyor. Ve öznenin kendisinde gerçekleşiyor. Bu çok önemli. Çocuklar burada nesneye bakmayacağız. Yani oluş fiillerinde herhangi bir nesne durumu söz konusu değil. Biz özneye bakacağız burada. Özneye bakacağız. Yani öznedeki değişim var mı? Yok mu? Zamanla bir değişim meydana geliyor mu? Kendi iradesi dışında ona bakacağız. Oluş fiilleri bir durumdan başka bir duruma geçildiğini veya geçilmekte olduğunu bildirir. Bir durum var ortada ve durumdan başka bir boyuta, başka bir görüntüye, bazen öznenin fiziksel özelliklerinde veya kimyasında mutlaka değişim meydana gelir ve bu kendi iradesi dışında gerçekleşir çocuklar. Oluştan bahsediyorum. Bakın örnek, sonbaharda yapraklar sararır. Sararmak eylemini düşünün çocuklar. Sararmak. Yapraklar ilkbaharda ne oluyor? Yeşil yazın. Sonra ne oluyor? Sonbaharla beraber sararıyorlar.
Rengi değişiyor mu? Değişiyor. Sonra yapraklar kurumaya başlıyor. Kahverengi bir renge bürünüyor. Küçülüyor, buruşuyor. Bakın özne yaprak. Ne oluyor? Kendi iradesi dışında, yani kendi isteği dışında belli bir zaman içinde ne yapıyor? Değişime uğruyor. Bir başka boyuta geçiyor. Şekli değişiyor, değil mi? Küçülüyor, kararıyor. Böyle düşünün. Bir canlandırın zihninizde lütfen. Burada demiştim zaten. Bakın sararmak fiili, yani öznenin, burada özne yapraklar. Değil mi? Öznemiz yaprak. Kim sararıyor? Yapraklar. Veya ne sararıyor diyelim. İnsan dışında varlık olduğu için ne sararıyor? Yapraklar. Özne burası. Şuraya yazalım. Özne. Bakalım öznede değişiklik oluyor mu? Evet. Yapraklar zaman içerisindeki değişimi anlatır. Yapraklar yeşilden sarıya dönüyor. Hayal edin. Ve bir değişim yaşıyor. Bu değişim öznenin iradesi dışında. Yani bunu yaprak istemiyor ki zaten. Böyle bir talebi yok. Kendi iradesi dışında ve zaman içerisinde kendiliğinden oluyor çocuklar. Yaprağın yeşilden sarıya geçmesini, hatta kurumasını düşünün. Öznenin üzerinde gerçekleşiyor. Öznede, burada nesne yok. Öznenin tamamen kendi iradesi dışında zamanla kendisinde meydana gelen değişimlerdir oluş fiilleri. Bunu unutmayalım. Bakalım burada örnekler vermişiz. Bakın kuzenim görmeyeli çok büyümüş diyor. Büyümüş. Büyümek. Kuzenim büyüyor. Kendi iradesi dışında mı? Tabii ki. Kendi isteğiyle değil. Vücudunda bir takım değişiklikler oluyor. Boyu uzuyor, işte kilosu artıyor, elleri ayakları büyüyormuş gibi düşünün. Buradaki büyüme eylemi öznemiz, kuzenimiz. Kim büyüyor dediğimizde kuzenim, öznedir burası. Ve büyüme gerçekleşiyor. Bakın bu belli bir zamanda olur değişim ve nerede gerçekleşir? Öznenin üzerinde. Öznenin iradesi dışında mı? Tabii ki. Öznenin isteğiyle bu gerçekleşmiyor. Buraya dikkat edelim. O zaman büyümek eylemi ne diyoruz çocuklar? Öznenin kendisinde zamanla meydana gelen değişimi anlattığı, gösterdiği için büyümek eylemi ne diyoruz? Biz anlam özelliğine göre oluş fiili diyoruz. Burada oluş fiillerine herhangi bir nesneye bakmıyoruz çocuklar. Devam edeyim. Bakın buraya örnekler yazdım. Yaşlanmak. Düşünün. Kişinin üzerinde, öznenin üzerinde gerçekleşir. İradesi dışında. Belli bir zamanda gerçekleşir. Uzamak, büyümek gibi düşünün. Ağarmak, gömleğin eşyanın ağırdığını ya da saçların ağardığını düşünün. Kırarmak gibi. Öznenin üzerinde gerçekleşiyor. İradesi dışında gerçekleşiyor ve belli bir zamanda bu gerçekleşiyor ve değişim meydana getiriyor. Paslanmak, eşyalara düşünün.
Metal eşyaları paslanır, küflenir mesela. Aynı şekilde bu da zamanla meydana gelir öznenin üzerinde kendisinde. Çiçeklerin solduğunu düşünün. Çamaşırların solduğunu düşünün. Ne oluyor çiçek? Zamanla yaprak örneğinde olduğu gibi rengi değişiyor, şekli değişiyor değil mi? Zamanla ve örneğin çiçeğin üzerinde gerçekleşiyor bu. Öznenin iradesi dışında gerçekleştiği için solmak eylemi bir oluş eylemidir. Acıkmak, buraya susamak da diyebiliriz. Çocuklar, bir insan yine öznenin ya da şöyle söyleyelim, öznenin üzerinde kendisinde gerçekleşir acıkmak, susamak da aynı şekilde. Ve kendi iradesi dışında gerçekleşir bu. Ve belli bir zamanda olur. Yani öznenin herhangi bir isteği veya müdahalesi söz konusu değildir. Yani buradaki eylemler tamamen nedir? Oluş fiilleridir çocuklar. Mesela buraya küflenmek ekleyebiliriz. Şimdi aklıma geldi. Mesela küflenen bir ekmeği, elmayı düşünün. Ne oluyor? İşte bir elma düşünün mesela, yeşil bir elma. Ne oluyor? Zamanla işte hafiften böyle kararmaya başlıyor. Kahverengi oluyor. Sonra böyle iyice matlaşıyor, küçülüyor, küçülüyor değil mi? Buruşmaya başlıyor. Böyle bir zihninizde canlandırın lütfen. Oradaki işte küflenmek nedir? Bir oluştur. Nerede gerçekleşiyor? Elmanın kendisinde, üzerinde. O zaman oluş fiildir bu. Elmanın iradesi dışında kendi üzerinde gerçekleştiği için, bir değişim olduğu için biz küflenmek eylemine de ne diyoruz? Oluş fiili diyoruz çocuklar. Buraya birkaç örnek yazdım. Bunlara da bakalım ve dersimizi bitirelim çocuklar. Mesela biz yeni bir eve taşındık. Bakın taşınan kim? Biz. Özneyi bulduk. Doğru mu? Şimdi bakalım, biz taşındık ama taşınma eyleminden etkilenen bir varlık, nesne var mı? Şimdi bakalım. Mesela onu kelimesini getirelim pratik olarak. Ya da ne taşındık, neyi taşındık, kimi taşındık? Cevap yok. O zaman taşınmak için herhangi bir nesneye ihtiyacımız yok. Onu kelimesini yazdığımızda bakın uyumsuz. Yani anlam ilişkisi söz konusu değil. Anlam olarak uyumsuz. O zaman onu kelimesi burada geçersiz. Yani herhangi bir nesne olmaz. O yüzden taşınmak eylemi anlam özelliği olarak nedir? Bir durum fiilidir çocuklar. Bu kitapları çocuklara vereceğim demiş. Vereceğim yüklem. Verecek olan kim? Gizli öznemiz var. İşi yapan biz. Buraya yazdım. Peki verme eyleminden etkilenen nesne veya nesneler var mı? Bakın neyi vereceğim dediğiniz zaman zaten mantık olarak düşünün. Vermeniz için bir nesneye ihtiyacınız var. O zaman bakın bu kitapları diye de cevap aldım burada. Burada nesne var. Çocuklar olmaya da bilirdi nesne olarak. Ben buraya ne yapıyorum? Nesne alabilir mi almaz mıyım? Ben buna bakıyorum. Asıl beni ilgilendiren bu. Onu vereceğim. Onu. Olur. Yerine kafanızdan bir varlık nesne de yazabilirsiniz ki burada var. Neyi vereceğim? Bu kitaplar o zaman yapılan işte etkilenen buradaki bu kitapların nesnesi. O zaman vereceğim fiili burada nedir? İş ya da diğer adıyla kılış fiili. Taşınmak neydi? Anlam olarak durum fiili değil çocuklar. Üçüncü örnekte yumurtalar haşlanıyor. Çocuklar yumurtaların piştiğini düşünün.
Bakın kendi iradesi dışında mı? Evet. Peki haşlandığında yumurtalar ne oluyor? Sıvıklığı içindeki o sıvık ne oluyor? Sertleşiyor, değil mi? Etleşiyor. Ne oluyor? O zaman bir değişim söz konusu mu? Evet, yumurtada. Kendi iradesi dışında mı? Evet. Müdahale var mı? Yok. Ve bir değişim söz konusu. Zamanla mı oluyor? Tabii ki. O zaman yumurtalar burada kim? Ne diyelim? Yumurtalar burası öznedir. Haşlanan ne? Yumurtalar özne. Peki üzerinde bir değişiklik oluyor mu? Tabii ki. Dediğimiz gibi haşlandığında o içindeki kabuğun içindeki o sıvı kısım ne oluyor? Katılaşıyor. O zaman bir değişim söz konusu. O zaman haşlanmak eylemi ne diyoruz? Anlam özelliği olarak bir oluş eylemidir. Sınıfın camını kırdılar. Kırdılar yüklem çocuklar yazalım. Yüklem. Kıran kim? Kırdılar. Onlar. Gizli şahıs var burada. Gizli öznemiz var. Bakın mantık olarak düşünün çocuklar. Kırmak için bir nesneye ihtiyacımız var bizim. Yani onu da diyebilirsiniz şuraya. Onu kırdılar bakın nesne yerine. Ama burada cevap sorduğumuzda cevap var. Bakın yükleme sorduğumuzda neyi kırdılar? Sınıfın camını. Yani öznenin yaptığı kırma işine etkilenen sınıfın camıdır. Ben buraya nesne diyorum. O zaman kırmak eylemi nesne alabildiği için ki almış burada. Ne diyoruz biz buraya? İş parantez içinde kılış fiili diyoruz anlam olarak. Ürkek yağmur taneleri yeryüzüne ulaştı. Ulaştı yüklem. Yazdım. Ulaşan ne? Ürkek yağmur taneleri. Ben buraya özne diyorum. Ulaşan ne? Ürkek yağmur taneleri. Özne var. Ürkek yağmur tanelerinin yaptığı iş ne? Ulaşma. Bu ulaşma işine etkilenen bir varlık var mı? Yağmur tanelerinin ulaşması için herhangi bir nesneye ihtiyacı yok. Zaten buraya onu diye de getirsem, hani pratik olarak işaret zamiri getirsem onu ulaştı olmaz. Ne ulaştı? Öznedi. Neyi ulaştı? Yok. Kimi ulaştı? Yok. Cevap yok. Ulaşmak eylemi nesne almadığı için buraya ne diyorum ben? Nesne almadığı için durum fiili. Anlam olarak durum fiili diyorum çocuklar. Bir de şuraya örnek yazdım ben son olarak. Çevirmek. Bakın cümle kurmadım. Cümle kurulmayabilir çocuklar. Bazı kelimeler uygundur. Yani cümlede kullanırsak tabii ki daha iyi olur ama bazı kelimeler anlam olarak zaten kendini belli eder. Yani nesne alabilenler ve nesne almayanlar veya oluş geçirenler çok net belli olur. Bazı kelimeler, bazı eylemler için geçerli bu tabii ki. Unutmayalım. Bakın çevirmek. Mantığınızı kullanın. Bir şeyi çevirmeniz için nesneye ihtiyacınız var mı yok mu? Nesneye ihtiyacımız var. Onu yazdığımızda zaten bakın uyumludur. İşte kolu çevirdik diyebiliriz mi? Neyi çevirdik? Kolu, aracı, motoru. Cevap var. O zaman çevirmek eylemi anlam olarak iş, kılış nedir? Fiilidir.
Uyumak. Bir insanın uyuması için herhangi bir nesneye ihtiyacı yok. Onu uyumak dediğimizde zaten bakın uyumsuz olur. Anlam olarak bir uygunluk söz konusu değil. Onu uyumak olmaz. O zaman uyumak kelimesi mantık olarak nesneye ihtiyaç duymadı, almadığı için ben buraya anlam olarak durum fiili ne diyorum? Diyorum. Son olarak kızarmak düşünün çocuklar. Yani bunu cümlede falan kullanmaya da lüzum yok. Elmanın kızardığını düşünün çocuklar. Kızarmak. Yani elmanın kızardığını düşünün. Ne oluyor? Elma baştan ya da domateslerin kızardığını düşünün. Ne oluyor? Domates küçük. Öznemiz domates. Büyüyor. Gelişiyor. Sonra ne oluyor? Yeşilken pembeleşiyor. Bakın bir değişim söz konusu. Sonra ne oluyor? Kızarıyor. O zaman domates ne olmuş oluyor burada? Değişim geçirmiş oluyor. O zaman kızarmak eylemi öznenin iradesi dışında, öznenin kendisindeki değişimi gösterdiği, anlattığı için ben buna ne diyorum anlam olarak? Oluş fiili diyorum çocuklar. Çocuklar konumuz burada fiillerde anlam konusu bitmiş oluyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Mutlaka bu konuyu da diğer konular gibi mutlaka sıcağı sıcağına tekrar ediniz. Belli aralıklarla ve çözebildiğiniz kadar da bu konuyla ilgili testler çözmeye çalışın. Çocuklar kalıcılığı pekişsin diye. Eğer tekrar çalışması yapmazsanız bir süre sonra bu bilgiler ne olur? Hafızamızdan silinir çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Her zaman dersin sonunda şunu söylüyorum. Benim bu artık bir sloganım çocuklar. Siz de lütfen bunu benimseyin. Başarı tesadüf değildir. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın çocuklar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.